Şimdi seni yakaladık Tung Tung Sahur. Bakalım ne yapacaksın?
Ana oğlum buna ne olmuş böyle? Biz bunu nasıl öldüreceğiz?
Oha ya, ne olmuş buna böyle ya? Tung Tung Sahur, iyi de sen bir günde nasıl bu kadar uzadın?
Oo, hoş geldiniz çocuklar. Ne o, beni gördüğünüzde memnun olmamışsınız gibi duruyor. Yüzünüz düşmüş hemen. Aa, yoksa fakiri kurtarmak için mi geldiniz? Fakir. Ha ha ha. Baksana dostum, seni kurtarmak için gelmişler. Gerçekten de çok komik değil mi?
He, sana söylemiştim Tung Tung Sahur beni kurtarmaya gelecekler demiştim. Aferin çocuklar, aferin. Hatta zengin ve Mert de gelmiş, yaşasın. Şimdi senin işin bitti Tung Tung Sahur. Son duanı et bakalım.
Durun bakalım çocuklar. O kadar kolay mı zannediyorsunuz siz bu işi? Bana mermi işlemez.
Tung Tung Sahur, boşa gevelemeyi bırak. Her şey buraya kadarmış. Okulda seninle iki alay ederim dedik. Resmen bizi iki kez dövdün. Ona bir şey demedik. Hırsızlık yapmaya ve kötülük yapmaya başladın. Tüm şehri yok etmeye çalıştın. Yetmedi, fakiri kaçırdın. Fakir benim de düşmanımdı. Ama bu yaptıklarından sonra onu kurtarma gereği duydum. Şimdi seni elimizden kim kurtaracak he Tung Tung Sahur? Söyle bakalım.
Sizler bu işi bu kadar kolay mı sandınız? Sizi öldüreceğim. Sizin işiniz şimdi bitti. Gelin buraya. Bu hayatta ilk defa bir şeyler başardığımı hissetmiştim. İlk defa kimse benimle dalga geçmiyordu. <laughs> Ama şimdi ölüyorum. Aa.
He? Çocuklar yaşasın yaşasın. Tung Tung Sahur'un işi bitti. Beni kurtardınız. Her şey sona erdi. Çok teşekkür ederim çocuklar. Özellikle de zengin ve Mert. Sizden böyle bir şey asla beklemezdim. Beni çok duygulandırdınız.
Ne demek dostum? Geçmişte seninle kötü anılar yaşamış olabiliriz. Ama bundan sonra dost da olabiliriz.
Evet evet, her neyse çocuklar. Haydi şehre gidelim. Benim de karnım çok acıktı ya. Oo, afiyet olsun gençler. Herkes yesin bakalım yemeğini. Nam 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 nam. Oh, pizza da çok güzelmiş valla.
Oo, gerçekten çok güzelmiş ya pizza. Karnım da çok acıkmış. Beni kurtardığınız için çok teşekkürler arkadaşlar. Eğer siz beni kurtarmasaydınız orada ölüp gidecektim. Sizin sayenizde şu an burada yemek yiyebiliyorum. Özellikle de sana çok teşekkür ederim zengin.
Ne demek fakir, ne demek? Seninle geçmişte kötü zamanlar yaşamış olabiliriz. Ama geçmiş geçmişte kaldı. Bundan sonra dost olalım. Nam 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 nam. Oh, tavuk da çok güzelmiş arkadaşlar. Gerçekten çok beğendim tavuk yemeğini. O tung tung sahurdan da kurtulduğumuz çok iyi oldu. Babamdan temin ettiğimiz silahlar sayesinde onun işini bitirdik. Ondan resmen kurtulduk. Öyle değil mi Keko?
Hello, vallahi öyledir ha. O tung tung sahur denen yaratıktan kurtulduğum çok iyi olmuştur ha. Kendini artist sanıyordu bir de. Artist. Neyse, ona gününü gösterdik. Ölünün arkasından da fazla konuşmamak gerekiyor.
Aynen öyle çocuklar. Artık güzel şeylerden bahsedelim. Tung Tung Sahur'dan zaten kurtulduk. Artık kötü şeylerden bahsetmeyelim. Ayrıca Tung Tung Sahur sayesinde zengin ve Mert'le barıştık. Yani aslında iyi bir şey oldu. Hehehe.
Aynen öyle ya çocuklar. Size şu ana kadar kötü davrandığım için çok özür dilerim. Bundan sonra hep dost olalım. Hep beraber gezelim bundan sonra. Olur mu?
Evet evet, bence de. Kötü zamanlar artık geride kaldı. O zaman bu yeni bir dostluk başlangıcı olsun çocuklar.
Kuzenim Tung Tung Sahur'u bu şehirde görmeye geldim. Kendisini dün aradım ama bana cevap vermedi.
Neden benim aramama cevap vermemiş olabilir? Yoksa kuzenimin başına bir şey mi geldi? Kendisini görmeyeli 5 sene oldu. Ve bu şehirde yaşadığını duydum. En iyisi insanlara sorarak öğreneyim. Ha ha ha.
Dostum şu uzaktan gelen değişik şeyi görüyor musun? Bu da ne böyle? Resmen ayaklı bir köpek balığı. Evet dostum gördüm. Bu da ne ya böyle? Ne değişik bir şeye benziyor. Allah Allah şuna baksana buraya doğru geliyor resmen. Derdi ne acaba? Şehre saldırmaya mı geliyor? En iyisi silahlarımızı hazırlayalım koruma. Aynen öyle koruma, doğru söylüyorsun. En iyisi silahlarımızı çıkaralım da derdi neymiş öğrenelim bakalım şu köpek balığının. Yürüyen köpek balığı mı olur ya? Ey Allah'ım ey. Şehrimize bir bunun gelmediği kalmıştı.
Merhaba çocuklar. Ben birine bakmaya gelmiştim.
Dur, sakın kıpırdama. Olduğun yerde kal. Bir adım daha kıpırdarsan seni öldürürüm. Aynen öyle. Kimsin? Ne istiyorsun? Kime bakmaya gelmiştin? Çabuk söyle.
Aa çocuklar ama ayıp oluyor. Siz bana silah doğrultuyorsunuz. Oysa ben kuzenim Tung Tung Sahur'a bakmaya gelmiştim. Hiç şehrinize yeni gelmiş misafire böyle davranılır mı? Beni çok üzdünüz ama.
Ne? Tung Tung Sahur mu? Onun kuzeni misin? Çabuk defol buradan. Bu şehirde sana yer yok. Senin kuzenin resmen tüm şehre zarar verdi. En sonunda onu öldürmek zorunda kaldık. Şimdi seni de öldürmeden hemen uzaklaş buradan.
Ne? Siz benim kuzenimi mi öldürdünüz? Gelin buraya. Sizi şimdi öldüreceğim. Sizi şimdi yiyeceğim.
Ne? Hayır, olamaz, bizi yeme. Hayır.
Nam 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 oh. Bu şehrin korumaları da çok lezzetliymiş. Şimdi kuzenimi öldürenlerden intikam alma zamanı. Ha ha ha. Gelin buraya, hepinizi yiyeceğim. Bu şehirdeki herkese gününüzü göstereceğim.
Merhaba dostum. Videoyu durdurdum. Neden mi durdurdum? Çünkü hala kanalımıza abone olup videomuzu beğenmemişsin dostum. Gerçekten çok kırıldım. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olup videomuzu beğenin. Sizin desteklerinize çok ama çok ihtiyacım var arkadaşlar. 5'ten geriye sayıyorum. 5, 4, 3, 2, 1. Evet. Kanalımıza abone olup videomuzu beğendiğinize göre videoya devam edelim. Oh, şu Tung Tung Sahur'dan da kurtulduğumuz iyi oldu be. Tung Tung Sahur'dan kurtulmamız şerefine bugün herkese benden bedava ekmek.
Orada dur bakalım. Demek sen benim kuzenim hakkında konuşursun.
Ana sen de nesin böyle, kaç kaç kaç. Yürüyen köpek balığı mı olurmuş? Gelme gelme.
Ben basit köpek balıklarına benzemem. Ben tralalelo tralaleyim. Eğer bana bir daha köpek balığı dersen seni yerim, anladın mı beni? Şimdi çabuk bana kuzenim Tung Tung Sahur'u kimin öldürdüğünü söyle.
Ne? Tung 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 Sahur senin kuzenin mi? Ulan siz ne değişik sülalesiniz böyle. Biriniz pörtlek gözlü sopayla dolaşır. Biriniz yürüyen köpek balığı. Ulan siz nesiniz böyle?
Ailem hakkında düzgün konuş dedim sana. Yoksa seni buracıkta mideye indiririm. Anladın mı beni? Zaten tek lokmalıksın. Çabuk kuzenime ne yaptılar söyle.
Ana tamam tamam dostum, sakın bana zarar verme, söyleyeceğim. Kuzenini zengin, fakir, Keko ve Bebek Sonic öldürdü. Dördü de aynı okula gidiyor. Bu şehirde tek bir okulu var. Orada bulabilirsin. Lütfen bana zarar verme dostum. Lütfen.
He, sana bir daha bana köpek balığı deme demedim mi? Şimdi yedim seni. Gel buraya.
Hayır, çıkartın beni buradan, yardım edin.
Ha ha ha.
Benim adım Tralalelo Tralala. Bana kimse köpek balığı diyemez. Şimdi o zengin, fakir, bebek Sonic ve Keko'yu bulacağım. Onlara günlerini göstereceğim.
Oh be arkadaşlar, bugün de okul bitti, iyi oldu vallahi, kafam çok yorulmuştu bugün. Derslerden başım şişmişti resmen ya. Çocuklar biz derste zenginle konuştuk ve aquaparka gidelim dedik. Siz de geliyor musunuz?
Fakir kanka vallahi ben çok yorgunum ya, gelemem bugün. Derslerden başım şişti, evde biraz dinleneceğim.
Evet ya kanka, ben de bugün eve geçerim muhtemelen. Şu tung tung sahur olayları yüzünden kaç gündür uyuyamadım zaten. Rahat bir uyku uyuyayım bugün.
Eyvallah kardeş, ben de vallahi çok yorgunum he. Eve gidip biraz dinleneceğim. Siz gidin aquaparka, başka zaman biz de geliriz.
Hadi görüşürüz kanka. Size iyi eğlenceler, biz gidiyoruz.
Peki kanka siz bilirsiniz. Hadi gel zengin, biz gidelim o zaman. Aquapark şu taraftaydı zengin, beni takip et.
Fakir geliyorum kanka, arkandayım, seni takip ediyorum. Şöyle aquaparkta bir ferahlayalım. Kaç gündür çok stresliyim zaten şu tung tung sahur yüzünden.
Evet zengin, aynen öyle kanka ya. Kaç gündür stresliydik, rahatladık, iyi oldu valla. O tung tung sahur hak ettiğini aldı. Her neyse dostum, şöyle havuza girelim de birazcık rahatlayalım. Oo kanka, şu havuz suyunun berraklığına bak. Resmen havuz suyunu yeni koymuşlar baksana. Temiz temiz havuza gireceğiz dostum, atla bakalım. Oh vallahi çok güzelmiş havuz suyu. Oh rahatladım vallahi ya.
Evet dostum, gerçekten de çok güzelmiş havuz suyu, baksana. Şöyle biraz yüzelim burada. Baksana resmen rahatladık ya. Ana fakir baksana kanka, suyun içinde bir karartı var resmen. Bu karartı da neyin nesi böyle fakir?
Ana dostum, ne karartısından bahsediyorsun sen ya? Ben burada çok mutluyum, yüzüyorum baksana. Boş ver kanka. Hem burası havuz zaten, burada korkmana gerektirecek bir şey yok. Rahat rahat yüzebilirsin. Ana bu ne kanka? Olamaz, koş koş koş, köpek balığı bu, kaç.
Fakir ben sana demiştim işte kanka, köpek balığı bu, kaç kaç kaç. Olamaz.
<laughs> Çocuklar, beni gördüğünüzde pek memnun olmadınız sanırım. Ben köpek balığı değilim. Benim adım Tralalelo Tralalali ve sizden kuzenimin intikamını almaya geldim.
Ana dostum ne kuzeni, ne saçmalıyorsun, biz senin kuzenini falan tanımıyoruz. Lütfen bize zarar verme, bak benim dedem bu şehrin sahibi.
Emin misiniz çocuklar? Yani siz şimdi Tung Tung Sahur'u tanımadığınızı iddia ediyorsunuz, öyle mi?
Ne? Tung tung sahur mu? Ana dostum, o senin nereden kuzenin oluyor? Olamaz ya, olamaz. Dostum biz vallahi senin kuzenine bir şey yapmak istemedik. Senin kuzenin beni kaçırdı ve bizi öldürmeye çalıştı. Biz de karşılığını verdik, bak ne olur bize bir şey yapma.
Kesin sesinizi kesin. Şimdi sizi mideme indireceğim. Gelin buraya.
Ne? Hayır dostum, ne saçmalıyorsun, olamaz. Bırak bizi dedim sana, bırak bizi. Sana derhal bizi bırak dedim, derhal bırak. Bu yaptığına pişman olacaksın.
Aynen öyle, benim dedem bu şehrin sahibi, bırak dedim sana, bırak.
Kes lan sesini. Senin neden bu şehrin sahibi ise benim adım da Tralalelo Tralalale. Ah ah ah. Sizlere gününüzü gösterdim. Şimdi sizi mideye indirmeye götürüyorum.